Sana buraya bazı şeyler koyuyorum. Yol boyunca aklında olsun. Lazım olursa açar okursun. Olmazsa da olsun. Bir zararı yok. Burada dursun. Şuraya bir cümle koydum. Bırak acımızı birileri duysun. Hem zaten şiir niye var? Dünyanın acısını başkaları da duysun. Acı mıhlanıp bir kalpte durmasın. Ortada dursun. Olur ya, biri elini alır okşar, biri alnından öper, az unutursun. Buraya tabiatı koydum. Ağaçları, suyu, ovayı, dağı, onlar bizim kardeşimiz. Çok canın sıkılırsa arada onlarla konuşursun. Buraya küçük mutlu güneşler koydum. Günlerimiz karanlık ve çok soğuk oluyor bazı akşamlar. Isınırsın. Buraya bir inanç, bir inat koydum. Tut ki unuttun. Tekrar bak. O inat neyse sen olsun. Buraya yolun yokuşunu koydum. Bildiğim için yokuşu, zorlanırsa nefesin unutma. Ciğer kendini en çabuk onaran organ. Vallahi bak, aklında bulunsun. Buraya umutlu günler koydum. Şimdilik uzak gibi görünüyor. Ama kim bilir, birazdan uzanıp dokunursun. Burada bir tutam sabır var. Kendiminkinden kopardım bir parça. Lazım oldukça, ya sabır, ya sabır dokunursun. Buraya bir silkinti otu koydum. Kırk dert bir arada canına yandı kırkına birden deva olsun.